Alkol ve uyuşturucu madde tesiri altında işlenen suçlarda failler neden cezalandırılmaz? Öncelikle bilmemiz gereken şey, bir suçtan dolayı cezalandırılabilmemiz için olayları algılama ve davranışlarımızı yönlendirme yeteneğine sahip olmak zorundayız. Bu yeteneklere sahip olmayan herhangi bir kişi hangi suçu işlerse işlesin cezalandırılmaz. Bildiğimiz gibi alkol ve uyuşturucu maddelerde kimi insanlarda bu yeteneklerin zafiyetine sebep olmaktadır. Dolayısıyla alkol ve uyuşturucu maddeyi rızası dışında içen ve sonrasında olayları algılama ve onları yönlendirme yeteneğini kaybeden kimse hangi suçu işlerse işlesin cezalandırılmaz.
Hayır! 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 Allahsız! Zafer işareti yap.
Ancak bu maddeleri kendi isteğiyle içen veya bir suç kararını kuvvetlendirmek, kendini cesaretlendirmek için içen ya da hiç suçla bağımsız olmak üzere önce bunu içen, sonrasında bunların etkisinde tesadüfi olarak suç işleyen kimse sanki hiç bu maddeleri kullanmamış kişi gibi yargılanır ve cezalandırılır.